Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. AnadoluJet üç yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla avantajlı biletlerini satışa sundu. Gelin detaylara birlikte bakalım. AnadoluJet sosyal medya hesaplarından sınırlı sayıda koltuk için geçerli olan indirimi duyurdu. Kampanyanın detayları şu şekilde. on üç on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında alınacak biletler için geçerli. Uçuş tarihi yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç, on dört Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında olmalı. Kampanya kapsamında web sitesi ve mobil uygulama üzerinden satın alınan biletlerde tüm vergi ve harçlar dahil tek yön standart pakette üç yüz doksan dokuz, ekstra jet pakette dört yüz doksan dokuz, konfor jet pakette beş yüz on dokuz Türk lirasından başlayan fiyatlar geçerli olacaktır. Kampanya kapsamında çağrı merkezleri, satış ofisleri ve acenteler üzerinden satın alınan biletlerde tüm vergi ve harçlar dahil tek yön standart pakette dört yüz on dokuz, ekstra jet pakette beş yüz on dokuz Türk lirasından başlayan fiyatlar geçerli. Kampanya Kuzey Kıbrıs hariç tüm yurt içi tek yön direkt uçuşları kapsamaktadır. Kampanya elli iki bin dört yüz koltuk sayısı ile sınırlıdır. Kampanya kapsamında standart paket ücret sınıfından alınan biletlerde değişiklik ve iptale izin verilmez. Kampanya sadece AnadoluJet tarafından gerçekleştirilen tarifeli seferlerde geçerlidir. Codeshare seferlerde ve Türk Hava Yolları uçuşlarına geçerli değildir. Ekstra koltuk hizmetine ait seçimler kampanya kapsamı dışındadır. Sonradan biletleme yapılmak üzere rezervasyon ile sonlandırılan işlemlerde kampanya fiyatları geçerli değildir. Rezervasyon ve biletleme işlemi aynı anda yapılmalıdır. Satın alınan biletlerin iptal, iade ve değişiklik işlemlerinde orijinal bilet kuralları geçerlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.